Buyurun efendim, beş harfli. Daha önce de sordum bu soruyu. Hem de aynen bu şekilde sordum. Çok sevdim, tekrar ediyorum. Görelim.
Enkaz.
Bir yıkımın geride bıraktıkları, parmağım oraya girecek de ikisinin arasında ezilecek diye çok korkuyorum. Gelsin efendim, gelsin. beş yüz puan değerinde. bin üç yüz oldu şimdiden. Süreye dikkatinizi çekerim. Yalnızca dört saniye harcanmış. Buyurun beş harfli cevaplara, bu sefer hızlı okuyacağım. Güneşin batmasından bir buçuk iki saat sonraki vakit.
Yatsı.
Neydi efendim?
Yatsı.
Yatsı. beş yüz puan değerinde. bin sekiz yüz oldu kasa. Gelsin. Gelsin efendim. Büyümemişine şalak denen meyve.
Karpuz.
Karpuz altı yüz puan değerinde.
Çıkar bulmacaları.
Şöyle de sorulmuş efendim. Lütfen gelsin. Artan, geriye kalan küsürat mıdır o?
Küsurat.
Vallahi öyledir. üç bin yedi yüz oldu kasa. Şey yok. Gelsin efendim. Gelsin.
Hakaret.
Onura dokunan küçültücü söz veya davranış. Vallahi programın formatı değişti. yedi yüz puan değerinde. dört bin dört yüz oldu kasa. Tek bir kelime. Aldığı ekle birlikte sekiz harfli olmuş bir kelime. Ve şöyle soruluyor efendim.
Gurbetçi.
Geçimini yabancı bir memlekette sağlayan kişi. Emindim bu durumdan. sekiz yüz puan değerinde. Geriye yalnızca üç soru kaldı. Biz toplam dört dakika veriyoruz on dört soruya cevap verilsin diye. Siz on bir soruya yirmi saniyede cevap vermişsiniz efendim. Hadi gelsin. İki kelimeden oluşuyor. Birleşik yazılıyor. Yani bir birleşik kelime, bir rengin adı bu. Ha, aklınızdan geçirin şimdi renkleri. Buyurun, şöyle sorulmuş. Mora çalan pembe.
Gül kurusu.
E artık insaf yahu. dokuz yüz puan değerinde. yedi bin sekiz yüz oluyor kasa. Kelimeden oluşuyor, on harflidir. Bunu da harf almadan bu kadar hızlı cevaplarsanız vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. En zor soru bu. Bu on dörtlünün içerisindeki en zor soru. Hadi gelsin efendim. Ulusça kullanılan, haydi yahu, hiçbir gücün etkileyemeyeceği kuvvet milli irade midir?
Milli irade.
Şöyle sorulmuş. Parçaları belli bir plana göre düzenlemek.
Kurgulamak. Kurgulamak.
dokuz bin sekiz yüz puan yalnızca, yalnızca yirmi üç saniyede. Görelim efendim.